Shiba protokolden akıllara zarar bir paylaşım geldi. Bakın burada ne diyor? Binance hesabınız hala yok mu? Burada ne demek istiyor? Shiba protocol direkt Binance borsasında listeleme yapabilir. Yani direkt derken aynı anda iki borsada listeleme yaptıktan sonra üçüncü listelemeyi Binance borsasında listeleme yapabilir. iki bin yirmi dört yılında büyük bir başarı elde edeceğiz adı altında bazı paylaşımlar yapıldı. Arkadaşlar her zaman söylüyorum sizlere. Bakın Shiba protocol listeleme yaptıktan sonra, daha doğrusu listelemeler yaptıktan sonra almayanlar gerçekten pişman olacak. Ne zaman anlayacaksınız bunu? Shiba protocol ön satışını tamamlayıp iki bin yirmi dört yılında listelemeleri arka arkasına patlattığı zaman Shiba protocol on sekiz, yirmi, yirmi bir dolarlık seviyeleri test ettiği zaman ben sizlere demiştim, geçti Bolu'nun pazarı diyeceğim. Yani ön satıştan almayanlar için söyleyeceğim. Her zaman söylüyorum. Her videomda hala daha söylemeye devam edeceğim. Shiba protocol iki bin yirmi dört yılında çok büyük çıkış yaparak çok büyük ses getirecek. Nasıl? iki bin yirmi bir yılında insanlık, daha doğrusu kripto para piyasasındaki yatırımcıların yüzde doksan dokuzu sabah Shiba ile kalktı, akşam Shiba ile yattı. iki bin yirmi dört yılında da aynı şekilde kripto para yatırımcılarının yüzde doksan beşi Shiba protocol ile yatacak, Shiba protocol ile kalkacak. Shiba protocol diyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Sizi temin ederim. Adımın Engin olduğundan emin olduğum kadar Shiba protokolünde iki bin yirmi dört yılında çok güzel çıkışlar yaparak yatırımcısını adeta zevkten dört köşe yapacak. Bu videoyu ben buraya bırakıyorum. Siz bu videoyu İster kaydedin, ister indirin ileride iki bin yirmi dört yılında Shiba protocol listelemeler yaptığı zaman sizlere bu videolarda nelerden bahsettiğimi tekrar söyleyeceğim. Peki hocam, Shiba protokolün ön satışına, yani listelemeler yapmadan önce ön satışına nasıl katılırım diye soracak olursanız gelin hep birlikte sizlere göstereyim. Öncelikle videonun açıklamalar kısmındaki Shiba protokolün ön satış linkine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Bakın Presale adresine doğrudan B N B gönderirseniz şuradaki adresi kopyaladık. Bakın Presale adresini kopyaladık. MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. Girişimizi yaptıktan sonra B N B ağında olduğumuza önem gösteriyoruz. Şurada gönder butonu var. Buraya basıyoruz. Buraya adresi yapıştırıyoruz. Mesela bir veya iki veya üç B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Sonraki butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda referans kazancı da elde edebiliyorsunuz. Cep telefonunuzun MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızın tarayıcı bölümünden videonun açıklamalar kısmındaki linki kopyalayıp yapıştırırsanız otomatik olarak referans linkiniz oluşacaktır. Bu linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız arkadaşlarınız buradaki link üzerinden alım yaparsa yüzde sekizi senin olacak. Shiba protocol sıfır nokta altmış beş centten listeleme yapacak ama ben sizlere birkaç hafta öncesinde ne söyledim? Bakın çok iyi hatırlıyorum. Söylemedin diyenler geçmiş videolarımıza baksın. Dedim ki belki direkt Binance borsasında listeleme yapabilir. Sürpriziyle karşı karşıya kalabiliriz. Biz burada bir dolar, iki dolar, üç dolar olacak derken Binance listelemesi yaparsa gerçekten korkunç rakamlara ulaşarak Shiba protocol yatırımcısını zengin yapabilir. Ama nasıl zengin yapabilir? Kalkıp da bir dolarlık, on dolarlık alırsanız zengin olmayı unutun. Yüklü miktarda girenler, yani orta hallice yüklü miktarda girenler zengin olacaktır. Şimdi yüklü miktar derken şöyle söyleyeyim. beş bin dolarlık, on bin dolarlık alım yapanlar listeleme sonrasında bu parayı yirmi otuz katına çıkartabilir. Kalkıp da bir dolarlık alırsın, yirmi katına yapar, <laughs> yirmi dolar yapar. Bu da sana para yapmaz yani. Ha, listeleme sonrası ne olur? Binance listelemesinden bahsediyoruz. Binance listelemesinden sonra alım gelecektir. üç beş dolarlık, on dolarlık, yüz dolarlık alanların parası tabii ki de değer kazanacaktır. Ama yüklü miktarda girenlerin parası servet değerine dönüşmezse bana ne derseniz deyin. Q R koduyla da alım işlemi yapabilirsiniz. Arkadaşlar neden bu kadar çok iddialı konuşuyorum? Çünkü Shiba protocol güven odaklı olduğunu söylemiştim. Shiba protocol biliyorsunuz bot cüzdanlara savaş açmış durumda. Bot cüzdanlar Shiba protokolü çekemiyor. Yani cüzdana çekip alamıyor. Bu yüzden Shiba protokolün yükselme, güzel para kazandırma olasılığı Shiba Coin'den çok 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 daha yüksek. Emin olun yüksek. iki bin yirmi dört yılında Shiba protocol listeleme yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.